Adamı gördüm. Hadi be, tam gördüm, sıkıyordum, vurdu ya. Adam gözüm. Aa, adamlar var.
Şurada birileri var.
Düşman görüldü.
Lan lan donma karakter, donma, ağzına tükürdüm.
Watch out!
Adamlar bana bakıyor.
Ne donuyor sürekli ya?
Mikail sana bakıyor.
Aynen düzeldi şu an Allah'tan. Oo, havada vurdu.
Biri vurdu.
Oy ne güzel yedi öyle.
Ben de aynı adama vurmadık galiba ya. Ya da aynı adama vurmuş olabiliriz. Ben de vurdum.
Zıplayandı.
Aynı adama vurdu kanka, aynı adama. Arkadan dördüncüleri koşuyor.
Düşmedi.
Ben daha vurdum, bir body vurdum. Yapma. Buradan cover mısın kanka?
Ben gidiyorum Furkan'a doğru.
Ben gittim. Ben gittim. Sen adamlara bak.
Adamlara.
Hı hı. Gibi geçeyim mi kanka? Ya da dur şuradan atlayayım.
Düşman görüldü.
Yaklaşmayın sakın diyecektim.
Oha. Furkan.
Geldim geldim.
Mono sen adamlara bak yine. Gelirlerse haber et. Furkan kitin var mı ya da Mono?
Bakayım.
Buraya.
Var var.
Ya hayır ya.
Eyvallah kanka. Hayır.
Adamlara baksanıza, ben Ahmet'e gittim.
Duruyor mu?
Ben öldüm ya, öldüm.
Öldü Ahmet.
Abi en nefret ettiğim şey arkalanmak ya.
Gelmişler. Bomba yiyeceğiz ya. Köprüye geçecek adam muhtemelen Ahmet, dikkat et.
Tamam o bende.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış.
Çok güzel.
Helal sana. Niko dikkat et.
Abi bu adam da config yoksa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Hiçbir şey bak. Sadece şu saçımın yeşil olan kısmı gözüküyor, biliyor musun?
Aa, şuraya motor durdu.
Düşman görüldü.
Oy.
<laughs> Adam sıktı ben.
Lan ben de vuracaktım. Keşke aynı anda vursaydık. Sen vurdun, adam bir kaçtı. Allah. Tepede.
Eller sana. 3 kaskımı kırdı şerefsiz.
Bizim buradan gidelim ama ya. Bura ben açığım gözüküyor.
Aynen. Bizim buradan gitmemiz lazım aynen.
Karadır kaşlarım ferman yazdı.
Adam sürekli pikler gibi yapıp piklemiyor. Ah.
Bu dert beni
Of sen adamsın. İşte çabukluk ya kardeşim.
yıllar gezdirdi.
Gidiyoruz mu, ne yapıyoruz?
Lokma
Darlıyorum ben onu. Lan takıldım ya.